Kutuda durmak istemiyorum. Çıkarın beni buradan. Beni hemen çıkartın ve oynayın. Kutuda durmak istemiyorum.
Aa, arkadaşlar, oyuncaklar konuştu mu? Yoksa bana mı öyle geldi? Bunları hemen Zeyzey ve Maceracı Tayfa'ya getirip açtırmam lazım. Bakın, konuşuyorlar galiba.
Evet Ayşegül, bizi kutudan çıkar hemen lütfen. Ben de katılıyorum. Beni de çıkar hemen.
Oyuncaklar konuşuyor arkadaş.
Anne oyuncak ev konuşuyor.
Evet, oyuncaklar konuşuyor. Hemen hemen içeri geçin, bu oyuncakları açarım. Merhaba arkadaşlar, Zeyzey ve Maceracı Tayfa'dan herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün oyuncaklarımızı ne yapıyoruz çocuklar?
Oyuncak satılmış. Şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane burada bir Barbie bebeğimiz var. Aile seti gibi bir set, bebek seti. Mama sandalyesinde bir bebeğimiz var. Bir de bebek arabasında bir bebeğimiz var.
Aç.
Evet. Aa, Alparslan, sende neler var? Alparslan'da da kocaman bir ev eşyaları var. Hepsini açacağız, acele etmeyin. Burada da bir karavanlı araba var. Bunu da açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncaklarımızı açmaya başlıyoruz. Alparslan'ın elinde ne var? Alparslan'ın evinde bir tane ev seti var. Alparslan, ilk bunu mu açalım, ilk bebekleri mi açalım? İlk bunu açalım, tamam. Arkadaşlar şimdi böyle arkaya çeviriyoruz. Şuradan ufak bir yırtık yapıyorum. Şimdi açıyorum ev setini. Oo, neler var, neler neler var.
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi bakalım, sen ev setini kurmaya başla, olur mu Alparslan? Şimdi teker teker neler olduğunu da göstereceğiz arkadaşlara. Aa, neler var neler arkadaşlar. Bir saniye. Evimizi böyle kuruyoruz. Evimizin içerisindeki malzemeler neler? Bir mutfak setimiz var. Koltuk takımımız var. Görüyor musunuz? Bir adet yatağımız var. Alparslan, sen bunları güzelce kafana göre kur odayı, olur mu? Ben Zeynep'in bebeğini de açacağım, tamam mı?
Ben aç.
Hadi sen bunu kur bakalım. Alparslan orada evini kurarken Zeynep hangisini açalım? Karavanlı bebeği mi açalım? Yoksa iki tane bebeği olan Barbie'yi mi açalım? Sen karar ver. Karavanlı mı? Zeynep karavanlıyı istedi arkadaşlar. Bakın, pembe bir karavan. Görüyor musunuz? Pembe bir karavan. Çok tatlı. Ah, bu çıktı bile. Kapısı da var, tekerlekleri var.
Anne, onu birlikte oynayacağız, tamam mı?
Evet, hepsini birlikte oynayabilirsiniz.
Hayır.
Çünkü siz kardeşsiniz. Kardeşler oyuncakları birlikte paylaşmalıdırlar, değil mi?
Evet arkadaşlar, karavanımı sonunda ben açabildim. Zeynep bak, burada bir karavanımız var, arabası var, bebek.
Beni neden o evin içinde bu kadar uzun süre beklettiniz? Çok sıkıldım. Aa, köpeğim Loli. Loli neredesin Loli? Ah, Loli de çok sıkıldı o kutunun içinde. Benim karavanım eve dönebiliyor arkadaşlar. Ve ben buraya arabamı park ettim. Artık karavanımı kurabilirim. Merhaba Zeyzey, merhaba çocuklar, merhaba.
Burada ev, anne burada ev var.
Arkadaşlar şimdi karavanımı nasıl kurduğumu görmek ister misiniz?
Anne burada ev var.
Evet, burası da benim evim. Bakın bir sürü eşyam var. Buzdolabım, yatağım, her şeyim burada. Ama siz neden benim evimi kurmadınız? Neden bu ev bu kadar dağınık? Hemen kuralım lütfen. Hemen koltuk takımımı kurun. Televizyonumu, buzdolabımı kurar mısınız? Lütfen.
Bu da tablet.
Tamam, sinirlenme, kuruyoruz bebek.
Benim adım bebek değil. Benim adım
Alice.
Oh be, sonunda evimi kurdunuz. Merhaba, ben Alice. Arkadaşlar size evimi tanıtmak istiyorum. Burası benim mutfağım. Bu benim dolabım. Arka tarafta yatak odam var. Burası da benim keyifle televizyon izlediğim bir oda. Arkadaşlar bir de karavanım var. Hem araba hem karavan. Ben böyle gezmeyi çok seviyorum. Gezip bir yerlere gidip gittiğim yerlerde arabamı park ediyorum. Köpeğim Loli de benimle birlikte. Zeyzey, Loli'ye yemek verdiniz mi?
Ben
Aa, neden? Loli çok aç. Loli ben sana hemen...
ay bakayım.
Aa, Zeynep sana yemek getirdi Loli. Arkadaşlar böyle de karavanım kapanabiliyor. Bakın şimdi. Zeyzey bir saniye.
Bunu unuttun.
Birazdan koyarız. Bunu böyle kapatıyorum. Arabamın arkasına bunu böyle takıyorum. Bir saniye Zeyzey. Takıyorum bunu böyle.
Ve biz de tablet oynuyoruz.
Böyle takıp
O benim tabletim. Bak, bak, bak köpek, bak köpek, bak köpek.
takıp arabama. Evet, o benim televizyonum. Televizyonumu buraya koyar mısınız lütfen? Sonra böyle arabamla birlikte gidiyorum arkadaşlar. Bu benim oyun setim. Beğendiniz mi?
Loli, Loli.
Loli'yi unutmuşum. Aa, bir de gitarım var. Gitarımla bazen şarkılar çalıyorum. Mesela size bir şarkı çalabilirim şu anda. İster misiniz? Beni dinliyor musunuz?
Dinliyor.
O zaman size bir şarkı çalıyorum. Daha dün annemizin kollarında
Bu evde oturulabiliyor.
Derken.
Evet, orası benim evim.
Sen de Loli gidiyor.
Evet, burası da benim evim. Ve
Loli gidiyor.
Loli nereye gidiyor? Ah, Loli'yi biri mi kaçırıyor? Loli, Loli neredesin?
Bak burada.
Loli, Loli, ah, Loli araba kullanmış. Hayır Loli. Hadi gel bakalım. Artık evimize girelim ve biraz dinlenelim. Uzak bir yoldan geldik çünkü. Arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyoruz. Bye bye.